O büyük gün geldi. Toplanın arkadaşlar, pikniğe gidiyoruz. Evet, yıllardır piknik kültürü bende olmadığını söylemiştim. Hep üşendiğimi, hiçbir zaman böyle toplanıp da mangala, pikniğe gitmediğimi söylemiştim. Dedik ki ilk defa bir şey deneyelim. Karda, kışta şöyle e, kısaca bir şeyler hazırladık arkadaşlar. Sütümü kaynattım. E, kaynar suyumu aldım, çaylarımı, salebimi, işte çikolatamı, şudur budur. Ivırı zıvırı topladık. Piknik için yola çıktık. Diyorum ki acaba çıkmaz mı olaydık? Yollar bir <laughs> trafik bir dolu, yolda bir kaldık. Ondan sonra çıkmaya çalıştık. Tekrardan devam etmek için uğraştık derken piknik alanına geldik arkadaşlar. Hemen şöyle başkalarının yaktığı ateşi biz devam ettirmek istedik. Başka bir yere yakmak istemedik. Odunlarımızı getirmiştik zaten. Hızlıca ben şöyle masamı ayarlamaya çalıştım. Poşette ne varsa masama dizmeye çalıştım. O hayalimi gerçekleştirmek istedim. Çünkü gerçekten böyle hani bir şeyler hazırlayıp da bir pikniğe gidelim, ne bileyim bir çay demleyelim, çay alıp götürelim. Öyle bir şey yoktu bende ama çok hevesleniyordum. İnanılmaz hevesleniyordum. İnsanları gördükçe ya ben de yapmak istiyorum diyordum. Yunus da dedi ki madem çok istiyorsun hadi hazırlan gidelim. Ben de hemen mutfağa girdim. İşte ne varsa evde ıvırı zıvırı koydum. Zaten sadece sucuk ekmek yiyecektik arkadaşlar. Böyle karlı bir ortamda da sucuk ekmek yenilir. Ben ikide bir kameranın etrafında dolaşınca Zehra dedi ki yeter artık. <laughs> Sonra ben tabii Zehra'yı yıkmaya çalıştım ama yıkamadım. Gücüm yetmedi. Sonra dedim ki dur şurada bir poz vereyim ya ateşin başında o kadar <laughs> yol geldik, eziyet çektik. Şöyle duygusal bir şarkı falan koyabilirim hikayede ama tabii buraya koymayacağım. Habire kamerayı oradan oraya yerleştiriyorum video çekmek için. <laughs> Çocuklar bana diyor ya ne yapıyorsun etrafımızda dönüp dolaşıyorsun. <laughs> Bir türlü yerimde sabit duramıyordum. Hatta Zehra burada düşüyor. Sonra Yunus Zehra'ya ne yapıyor? İzleyin derim. Yani çocuğu kaldıracağına bak burada düşüyor Zehra. Çocuğu kaldırayım derken hani biz bekliyoruz ki Yunus kalkacak, e, <laughs> çocuğa yardım edecek. Hepten itekliyor Zehra'yı, düşürüyor. <laughs> Neyse arkadaşlar sucuklarımızı koyduk. E, şu ızgarayı da yeni aldık böyle. Çünkü e, şeyimiz yoktu, böyle hazırlığımız pek yoktu. Zaten siz de biliyorsunuz hepinizin göz önünde şu sandalyeleri aldım. Neyse artık tabure mi ismi. Ondan sonracığıma e, sucuk ekmek yapalım dedik. Sadece odunları da köyden götürdük. Böyle güzel, bizim için değişik, e, gerçekten harika bir gündü. Ben çok beğendim, bilmiyorum. Bunun devamı gelir mi? Bana göre gelir. Artık böyle bir güzel bir çanta yapacağım dedim. İçine böyle piknik eşyalarını koyacağım. Orada her şey sabit dursun. Gideceğimiz zaman sadece yiyeceklerimizi içine koyarız. Ondan sonra alır götürür yeriz değil mi yani? Ama o kadar kalabalıktı ki. Diyorum ki bu piknik kültürü sadece bizde yok ya. İnanılmaz bir kalabalık vardı arkadaşlar. Akrabalardan bile o kadar çok kişi vardı ki kaç kişiyle karşılaştık. Çekirdek ailesini alan gelmiş yani. Ben habire kar yağdıkça masayı temizliyorum. Neyse, sucuk ekmek için hemen şöyle domatesleri doğradım arkadaşlar. Soğan aldım, salatalık aldım, maydanoz, biber derken böyle ekmek arası sucuk yapalım dedik. Zaten karda, kışta da yapılacak en basit, en kolay mangal türü bence sucuk arkadaşlar.
Yani diğerlerinin pişmesini beklemek bence daha da zaman alır. E, pişerken de insan üşüyor çünkü. Böyle <laughs> diyeceksiniz ki o bütün ekmeği yediniz mi? Yedik. Çünkü tek öğün yedik arkadaşlar. Sabahtan beri hiçbir şey yememiştik. Ee, o yüzden e, herkes birer tane ekmeği mideye indirdi. Çok da güzel oldu. İnanılmaz da lezzetliydi. Vallahi benim için çok harika, muhteşem bir gündü. Tekrarını yapar mıyız? İnşallah yaparız. Hatta dedim ki yani Yunus'la tek başına da gidilebilir. De Yunus biraz böyle yerlerde huysuzlaşıyor ya. Böyle değişik bir moda giriyor. O yüzden ben Zehra ile gideyim en iyisi. Zehra benim kafamda. Zehra'yı alayım. Böyle güzel pikniklere gidelim biz anneli kızlı. Neyse sucuk ekmeğimizi afiyetle tükettik. E, bunun üzerine ne gider? Güzel bir salep veya sıcak çikolata gider değil mi? Şöyle manzaraya karşı güzel bir sıcak çikolata yapalım. Oh, sütümü bile kaynatmış getirmişim arkadaşlar. Her şeyi hazırlamışım yani. Üzerine de şöyle sahnemi sıktım. Yani bundan iyisi Şam'da kayısı arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bizde hizmet sınırsız, bol bir şekilde. <laughs> Piknik bitti bu kadar. Bir de salep içeyim dedim üzerine. Salebi de içtim. Şöyle <laughs> kamera arkasını göstersem kahkahalara boğulursunuz. Çünkü bazı şeyleri böyle hızlı hızlı yapıyoruz. Üşüdük. <laughs> Donduk yani. İnsanlar saatlerce nasıl kalabiliyor? Yani biz yemeğimizi falan yedik, hemen toparlandık, yola çıktık arkadaşlar. Sonradan baktık ki bir araba yolda kalmış. Şöyle Yunuslar el atayım dedi ama beceremediler. Maalesef araba gerçekten fena saplanmıştı. Allah'tan başka arabalar da geldi ve yardım için durdular. Onlar da hemen arabadan inip hemen şöyle el attılar ve el birliğiyle arabayı düzlüğe çıkarmaya çalıştılar. Ama yani yol o kadar berbat ki arkadaşlar. Bu berbat yollarda arabanın kaymaması veya yolda kalmaması gerçekten imkansızdı. O yüzden o arabayı yoldan çıkarttılar, sonra başka bir arabaya geçtiler. Hemen el birliğiyle bu arabayı da arkadaşlar kurtardılar. Ve bizim piknik maceramız da burada bitmiş oldu. Biz de arabamıza bindik, evimize doğru yol aldık ama bizim için çok güzel bir gündü. Sizler nasıl buldunuz? Yorum ve beğenilerinizi bekliyorum.